Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kocaman ev yapacağız rengarenk bu legolarla. Hazır mısın Asya?
Ben işi yapacağım.
Yeşil mi? Sadece yeşil mi yapalım? Ama bence bir sürü renk var. Bence bu renkleri böyle rengarenk kullanalım. Ne dersin?
Ben de kırmızı kullanayım.
Karışık yapalım.
<gasps> Anne, anne bunu ver.
Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
İkisini de.
Tamam.
İkisini de.
Ben şimdi başlıyorum Asya.
Kapısını açabilir miyim?
Açabilirsin aşkım.
Onu açayım.
Dur bakayım.
Kilitli.
Nasıl açıyoruz bunu? Şunu görmüyorum. Bak açtık. Ah. Asya ben bak böyle camları birleştiriyorum. Sen de kapıları birleştir, olur mu?
Anne bak üç katı yaptım.
Ne yaptın?
Üç katı.
Üç katı mı? O ne demek kız?
Ee,
Asya ben şimdi kocaman bir ev yapacağım. Babamız da geldi. Bize yardım eder misin?
Olur. Ne yapıyoruz?
Ev yapıyoruz kocaman şöyle. Sen de gel istersen böyle otur.
Tamam.
hangi renk seçeyim baba sana?
Ben
Mustafa nasıl yapalım biliyor musun? Ben böyle bu şekilde hazırlayacağım. En son birleştirelim.
tamam.
Tamam.
Ben ne
Ben de öyle yapayım o zaman.
Sen de aynısını yap.
yapacağım?
Bir duvarı ben yapayım.
Ben ben
Köşeye.
Hı.
babamı çok severim.
Maymunu mu?
Evet.
Evet arkadaşlar böyle okul yaptık. Kocaman bir okul. İçini gösteremiyorum şu an ama fotoğraf olarak ekleyeceğim. Böyle rengarenk, çok güzel, çok eğlendik. Biraz uzun sürdü. Beğendin mi anneciğim? Evet, çok beğendik.
Evet. Bunların çinkini basın neredesin? Bye bye.
Yarın yeni videomuzu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.